Gülperi gitmekten vazgeçsin, Emir ve Gülperi yakınlaşması başlasın ve ayrıca Meltem'in kirli oyunları elinde patlasın. Kemal Meltem'in kirli oyunlarını görsün diyenler beğen butonuna bassın, sayımızı görelim. Dizimizin son bölümünde Tülay kıskançlıktan çıldırdı. Özellikle Emir ve Gülperi yakınlaşmasını gören Tülay yine kirli oyununu devreye soktu. Tülay Emir ile yalnız kalabilmek için Emir'e yalan söyleyecek. Tülay Emir ile yalnız kalmak isteyecek. Emir'e tuzak kuracak ve onun kendisine bağlanmasını sağlamak isteyecek. Tülay bu kirli oyununda başarılı olamayacak. Gülperi Tülay'ın baskılarından sonra konaktan gitmek isteyecek ancak vicdanı el vermeyecek. Emir Gülperi'ye çoktan gönlünü kaptırdı. Tülay ne yaparsa yapsın Emir ve Gülperi yakınlaşmasına engel olamayacak. Meltem ise kirli oyunlarına devam ediyor. Meltem Narin'e hediye alarak çiftimizin arasını bozmayı başardı. Kemal Meltem'in kirli oyunlarına inanmaya devam ederse Narin'i sonsuza dek kaybedecek. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.